Buraya kadar Gamze.
Saçmalama Damla. Bak baban çok kızar. Ya hem nereye gideceksin ki?
Bilmiyorum. Ama yarın sabah bu evde olmamam lazım. Ben buna boyun eğmeyeceğim. Babam da bunu anlayacak.
Ya o zaman neden gece yarısı evden kaçıyorsun? Çık karşısına konuş.
Ne diyeceğim Gamze? Ben her gün Azra'yı görmeye, yüzüne gülüp sonra da yalan söylemeye dayanamıyorum mu diyeceğim. Yarın boşanma davası var. Yani eve geri dönüyor. Hem işte hem evde beraber olacağız.
Anladım. Ya ne diyebilirim ki? Sen zaten kararını vermişsin.
Evet, verdim. Ya başka çarem yok. Ya gideceğim her şeyi söyleyeceğim.
Saçmalama Damla. Bak sadece kendini değil beni de yakarsın. Sakın öyle bir şey yapma.
Kapatmam lazım, ben seni arayacağım sonra. Özür dilerim. Nereye gideceğimi bilemedim.
Gel. Gel hadi. Al bakalım tatlım.
Teşekkür ederim. Kusura bakma Sumru abla. Yine sana geldim ama.
Tabii ki bana geleceksin. Başka yere mi gidecektin? İyi ki geldin.
Teşekkür ederim.
Ya sadece şunu söylemeden edemeyeceğim. Şimdi babanla biraz tartıştın diye evi terk etmen ne kadar doğru. Belki de oturup konuşsanız sorunları çözebilirsiniz ha?
Yok, mümkün değil.
Evden ayrılıyorsun yani.
Evet. Ya, ben zaten yurtta kalmak istiyordum.
Hmm. Peki sebep Azra olabilir mi acaba? Yani öyle düşündüm ya. Hani konuşmuştuk ya biraz zordur dedim, alıngandır dedim. Olay çıkarır, durduk yere ağlar, kafaya her şeyi takar. Onlara mı acaba takıldın? Ha?
Sumru abla, Azra hakkında konuşmasak olur mu? Yani şu an konumuz Azra değil.
Tabii. Tabii değil canım. Ben yardım etmeye çalışıyorum sadece. Hadi iç.